Hello, ben Amre Başlar'da. Bugün sizlerle kanal tanıtımımı yapmıştım. İkincisini yapacağım. Bayağı pil geliyor bu arada. Neden döndüğümü bilmiyorum. Olacak. Bu kanal tanıtımı mı? Bu kanalda vlog, challenge, demiştim. Vlog challenge, vlog challenge, vlog challenge, gülmeme challenge gibi şeyler olacak. Bazen komik anlar. Ben sana bir çıkma pil düşürüyoruz. Ben mutlu olduğumda sizler de mutlu oluyorsunuz. Siz üzülünce ben üzülüyorum. YouTube böyle bir şey. Eğer takipçiniz üzülünce üzülmeyi göz alıyorsanız siz de YouTube'a başlayın ama öyle bir şey alamıyorsanız, duygularınızı başkasıyla paylaşamayacaksınız. YouTube'a başlamayın. Yoksa sizin için çok acı olur. Ben onu bilmiyordum. YouTube'a başladım ve şimdi çok acı çekiyorum. İleride kanalım kapanırsa hepinizden özür diliyorum ama sizi bırakmayacağım. Ben kanalımı asla silmem. Memnunum, memnun olacağım. Bye bye.